Şimdi Bajaj Avenger 150'nin üstündeyiz. Yanımızda Doğan abimiz var. Doğan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Benim hoşuma gitti. Ben sonuçta Regal 250 kullanıcısıyım. Sen bu motor hakkında ne söylemek istersin abi?
Şu anda piyasada bu tür motorların içerisinde gerek görüntüsü olarak gerek kalitesi olarak meydana gelmiş olan bir boşluğu dolduracağını tahmin ediyorum.
Evet. Düşük cc olduğu için bu segment biraz boş.
Evet, evet. Tabii tabii doğru söylüyorsun. Artı görüntüsü olarak fuar alanına gelip motor standlarını ziyaret eden kişiler arasında bayağı bir ilgi gören bir modelimiz oldu. Piyasada çok rağbet göreceğini umutla bekliyorum. Almak isteyenlere de hayırlı olsun diyeyim şimdiden. Test sistemi çok güzel, göstergesi çok güzel. Dijital bir gösterge var. Bu da bir artı puan veriyor. Fren sistemi ön disk, arka kampana. 14,5 beygir motor var. İki sibop, çift buji. Çift buji gene bildiğimiz gibi yakıtın ekonomik olma, yani en ekonomik şekilde olması için sağlanmış bir sistem. Bunun haricinde yedek parçası kaliteli, motor kaliteli, bakımları 5000 kilometrede bir olduğu için bayağı bir zaman tanıyor kullanıcıya.
Ön koruma demiri ve orta ayak standart olarak gelecek mi?
Bunlar standart olarak üzerinde olacak.
Bildiğim kadarıyla ön tarafında Bajaj'ın kendi üretmiş olduğu bir disk sistemi var.
Evet, evet.
Arka tarafta kampana.
Arka kampana güzel bir sisi barı var. Selesi çok güzel, rahat. Motor üzerinde dik oturuyorsunuz. Yani herhangi bir bel ağrısı falan olmayacak şekilde kullanım sağlıyor. Şu anda mavi renk olarak Türkiye'ye gelecek. Tanıtım olarak da yani Avrupa ülkelerinin içerisinde falan Türkiye'de ilk defa oluyor.
Avrupa'ya ilk defa Türkiye üzerinden mi yayılacak?
Yani şimdi beklenti o şekilde. İnşallah gerçekleşir. Üretimler, montajlar bizim ülkemizde yapılır da buradan yurt dışına, yani Avrupa ülkelerine satılırsa çok daha iyi olacağını tahmin ediyorum.
Şu an zaten Euro 3 standardına uygun motor değil mi?
Tabii tabii. Onun için çalışılmış bir ürün. Partinin bir aksilik olmazsa Nisan ayı içerisinde gelmesini bekliyoruz.
Ben yani Regal kullandığım için bu biraz daha yüksekte bir oturuş pozisyonu var.
Evet.
Ve gidon yapısı falan daha diğer sattığınız ürünlere yakın bir oturuş pozisyonu var ve beli ağrıtmıyor o kadar.
Kesinlikle, yani o bakımdan hedef hep genelde kullanıcıyı rahat edici pozisyonlarda kullanmanın tasarımı içerisindeler.
Bajaj bunu çıkarmak için biraz beklemiş ama hani çıkardı, bu kadar beklemesine değmiş.
Yok, şöyle söyleyeyim, daha evvelden bu ürün üretiliyordu Hindistan'da. Fakat şu anda birçok yenilikler yapılarak tekrardan düzenlenmiş bir modeli bu.
Yani yeni versiyonu.
Tabii yeni bir versiyonu bu. Daha evvelden bu ürünün benzerleri yapılıyordu. Ama şu andaki sizin şu an üzerinde oturduğunuz ürün tamamen teknolojik olarak birçok yenilenmeleri yapılmış bir model.
Son olarak eklemek istediğim bir şey var. Doğan abi, şimdi beta sürümünden geldiği zaman bir güzellik yaparsın herhalde arkadaşlar.
Kesinlikle onlara özel fiyatlar yapacağız.
Adresini alabilirsek, ne tarafta olduğunu.
Şişli bölgesine bağlı Gayrettepe kısmındayız. Aşağı yukarı 72 senesinden beri de aynı iş yerinde mesleğimizi sürdürüyoruz.
Motoser değil mi abi?
Motoser firma ismi.
Beta sürümünden geldiğiniz zaman da Doğan abimiz size bir güzellik yapacak.